Evet, pazara bir spor aktivitesiyle başladık. Şu anda Bodrum merkezde İskele Meydanı'nın hemen yakınındaki start noktasındayız. Bugün Granfondo Uluslararası Bisiklet Yarışı'nın Bodrum'dan startını verdik ve biraz önce oldukça fazla sayıda bisikletçimiz buradan pedal çevirmeye başladılar ve doksan üç kilometrelik bir uzun etap, bir de kısa etapın startını verdik. Ve inşallah önümüzdeki süreçte bizler de göreve geldiğimizde bu tür uluslararası organizasyonları daha çok, spor aktivitelerini daha çok yapacağız. Bisikletçilerimizi Bodrum'a bekliyoruz ama bisikletçilerimiz için öncelikle yollar yapacağız. Bodrum'da bu konuda ciddi sorunlarımız olduğunu biliyorum. Çözümlerimiz de hazır. İnşallah önümüzdeki süreçte çok daha geniş katılımlı, bugün yedi ülkenin katıldığı, Belçika'nın, Kazakistan gibi Türkiye Cumhuriyetlerinin de aralarında olduğu yedi ülkeden bisikletçilerin katıldığı bir organizasyona tanıklık ettik. İnşallah daha geniş katılımda, daha fazla ülkeden ve daha çok sporcunun katıldığı bisiklet yarışlarını, uluslararası yarışları hep birlikte organize edeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum ve ayrıca sabahın erken saatlerinde Halikarnas Balıkçısı'nın merhabasıyla günaydın diyorum.